Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türk gençliği geleceğini yurt dışında görüyor. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türk gençliği geleceğini yurt dışında görüyor. Demokrat Sendikalar Konfederasyonu, DESKON, Genel Başkanı Gürkan Avcı, gençlerimizin büyük bir çoğunluğu Türkiye'deki çalışma ve hayat şartlarını ve yaşam kalitesini düşük buluyor ve geleceklerini yurt dışında görüyor. Türk gençleri tarafından en çok tercih edilen ülkelerin başında ise A B, Avustralya, Kanada, Yeni Zelanda ve Amerika Birleşik Devletleri geliyor, dedi. Türkiye'yi terk eden gençlerin başta ekonomi, çalışma hayatı, eğitim, gençlik ve kültür sanat politikalarındaki yanlış uygulamalardan rahatsız olduklarını kaydeden DESKON Genel Başkanı Gürkan Avcı, DESAM Ar-Ge kurulunca yürütülen araştırma verilerini baz alarak yaptığı değerlendirmelerde şunları kaydetti. Gençlerimiz Türkiye'de değer üreten bireylere toplum ve devlet olarak önem verilmediğinden şikayetçi. Türkiye'de fikir üretimi ve buluşların karşılık ve saygı görmemesi ve desteklenmemesinden mustaripler. Ar-Ge altyapı ve teşvik eksikliği, yatırım yardımı ve vergi indirimi yetersizliğinden yakınıyorlar. Kamusal ve toplumsal baskı, tutuculuk ve hoşgörüsüzlükten rahatsızlar. Birleşmiş Milletler, O E C D ve Dünya Bankası'nın verilerine göre Türkiye'den on sekiz kırk beş yaş arasındaki beyin göçü her yıl artarak devam ediyor. Türkiye'nin kaynaklarıyla yetişip donatılmış milyonlarca gencimizin yarattığı beyin göçünün Türkiye'ye maliyetini milyar değil trilyon dolarlarla bile ifade edemeyiz. Beyin göçünün büyük bir bölümünü Türkiye'den yüksek öğrenim için yurt dışına giden ve eğitimden sonra bu ülkelerde kalan öğrenciler oluşturuyor. Yeni Zelanda, Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri ve A B ülkelerine vatandaşlık başvurusu kabul edilen on binlerce yüksek eğitim almış gencimiz de bulunuyor. Yüksek öğrenim almış bir gencin Türkiye'ye yalnızca ilkokuldan üniversiteye kadar ki eğitim maliyetinin seksen dört ila yüz on dokuz bin dolar arasında olduğu tahmin ediliyor ki gelişmiş ülkeler hazır eğitimli işgücünün üzerine adeta konmuş oluyor. Resmi verilere göre Türk öğrenciler yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'ne eğitim için bir yıllığına bir virgül sıfır dokuz milyar dolara yakın bir para harcıyor. Sonuçta gençlerimizin yurt dışında yaşamak istemelerinin nedenlerinin başında, ekonomide yaşanan belirsizlik, gelir ve vergi dağılımındaki adaletsizlik ve uçurum, düşük ücret uygulaması, işsizlik, adaletsizlik, eşitsizlik, gelecek kaygısı, bürokratik uygulamalar, milli eğitim dış politika ve yüksek öğrenimde ulusal strateji ve politika eksikliği ile devlete ve geleceklerine yönelik güvensizlik gibi faktörler yer alıyor.
Yapılan araştırmaya göre gençlerimizin yüzde elli sekizi yurt dışında yaşamak isterken, yüzde otuz beşi ev, araba alacak ve iş kuracak kadar para kazanıp geri dönmek istediğini bildiriyor. Gençlerin yüzde seksen beşi yurt dışında yaşayan arkadaşlarının bu ülkeler hakkında anlattıkları, yüzde yetmiş üçü çok daha özgür bir şekilde yaşama fırsatı bulabileceği düşüncesi, yüzde yetmiş üçü yurt dışı eğitiminin Türkiye'ye geri dönüldüğünde büyük avantaj taşıyacağı düşüncesi, yüzde otuz sekizi kendi ayaklarının üzerinde durma isteği, yüzde yetmiş dokuzu yurt dışında yaşam kalitesinin yüksek olması, yüzde seksen biri yurt dışında eğitimde fırsat eşitliğinin olması, yüzde yetmiş beşi de yurt dışında yüksek öğrenimin sınavsız olması nedenlerinden dolayı yurt dışına gitmek ve yaşamak istediklerini belirtiyorlar. Bir bölümü ise yurt dışına gitme isteğini bir an önce iş hayatına atılma fırsatına bağlıyor. Bunların dışında yüzde yetmiş dokuzu gelecek kaygısından kurtulmak, yüzde yetmiş biri yüksek ücretle iş bulmak, yüzde kırk yedisi eğitim aldığı alanla ilgili iş bulmak, yüzde yetmiş ikisi ekonomik istikrarsızlıktan ve toplumsal krizlerden kurtulmak, yüzde altmış altısı gelir dağılımındaki uçurumun verdiği rahatsızlıktan kurtulmak gibi nedenleri gerekçe gösteriyor. Toplumsal ve kamusal alanda yaşanan baskı ve zorluklar da gençlerin çareyi yurt dışında aramalarına neden oluyor. Buradan belirtmekte fayda görüyorum ki devlete ve yöneticilere ve dahi muhalefete güven duymayan, itimat ve itibar etmeyen gençliğimizin oranının bir an önce önlem alınmasını gerektirecek düzeyde tehlike arz ettiği ortadadır. Yurt dışında milyonlarca nüfusu ve nitelikli diasporası bulunan Türkiye tersine beyin göçünü konuşup tartışması ve hayata geçirmesi gerekirken halen gençlerini bir bir batı ülkelerine kaptırıyor. Ülkemizin yarınlarını teslim ettiğimiz gençlerimizin geleceklerini nerede aradıklarına ilişkin soruya verdikleri cevaplar ve gerekçeleri, yöneticiler ve politikacılar başta olmak üzere tüm toplum önderlerinin bir an önce önlem alma doğrultusunda harekete geçirecek düzeydedir. Yıllardan bu yana önüne geçilmeye çalışılan beyin göçü hareketleri aynı dalgalanmayı belki daha da güçlü sürdürüyorsa, konuya ilişkin herhangi bir önlem alınmadığının göstergesidir. Ancak hiçbir başlangıç geç sayılmaz. Anne babalar, Türkiye'de sorunlu bir iktidar ve muhalefet açığı vardır, realitesini bilerek gençlerine sahip çıkmaya devam etmelidir.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizmi.
Yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.